Abi şu kostümün şu ekranda duruşuna bakın vallahi.
Ya benim aklım.
Bayılıyorum şu kostüme ya. Şuna bir bak ya Rab. Abi yin Eren. Eren Eren. <laughs> Bugün rank maçta Mystic otuz bir yıldızda. Abi çok heyecanlıyım. Bu kostümü sonunda sonunda getirdiler. Abi ulti moduna girdiğinde öyle bir şekle bürünüyor ki kafayı yersin. Bak o, o derece. O derece güzel olmuş. Bir kere denedim, hemen dedim ben bunun videosunu çekmeliyim. Oturduğum videonun başına. Siz de iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenip bir de abone olup zillerden tümünü açmayı unutmayın. İlk defa izliyorsanız, keyif aldıysanız videodan lütfen bunu unutmayın. Oy, Aurora da değişti. Doğru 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 doğru. Aurora da değişti. Bu sırada da Aurora değişmesinin şerefine, Aurora'nın değişmesinin şerefine arkadaşlar siz de abonelikteki zillerden tümünü açmasını değiştirin. Tamam abi, geldim. Vur ona. Çok iyisin. Nice oğlum. Devam. Devam. Oo. Tamam, çok iyi. Tamam, onları base'e gönderdik abi. Onları base'e gönderdik. Hemen serisinden şu Akdenizciğimizi de alalım. Yukarıda çıkınca Akdeniz, altta çıkınca Karadeniz oluyor. Onun da bilgisini vereyim size. Ok gibi şakaydı bu arada. Onu da söyleyeyim. Gülmeyin. Buna gülmeyin. Buna gülmeyin. Abi bizim pikler güzel oldu. Rakip böyle birazcık fantaziye kaçmış gibi oldu ama deri çok güçlü. Abi öl. Ha. Deri çok güçlü. Late'de iş yapabilirler. O yüzden erken safhada oyunu kapatmamız lazım. Red'den sonra şu alttakini aldığımızda da dört seviyeye ulaşmış olacağız. Çarpımı hala atmadım. Bunu atayım da. Abi şu Mia'yı kesmek istiyorum ya bir kere. Oo, bizim Akai'ye sert girdiler. Abi yapma be. Ah be. Turtle var, aşağıya gank atmak istemiyorum. Tamam, güzel. Şöyle hemen bir e, üstteki ormanımı alacağım. Ardından ardından hemencecik Turtle'a gireriz. Ölme çocuğum orada. Hayatımsın. Balımsın. Güzel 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 güzel. Bundan harika başladık da işte. Bu birazcık korkutuyor beni. Ben bunu aldım. Bu gitti. Hop.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Tamam. Abi çıkmam lazım da. Çok çabuk geldiler. Tamam, safını aldık. Güzel. Hemen gidelim şimdi Blue'umuzu alalım. Safını almamız çok önemli Change'in. Safı varken ben onu yakalayamıyorum. Şu Sisi'yi hiç kesemeyeceğim gibi duruyor. Sisi az önce ultiyle beraber hasar veremedik yani. Birazcık Mia'nın üstüne daha ağırlıklı oynarsam, Mia'nın üstüne birazcık daha ağırlıklı oynarsam, Mia'yı oyundan düşürürsem harika olacak. Çarpı kaçırmam biliyorsun. Ama o araba
Düşman kayıp.
Oo, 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 onu kes. Savaşa dönebilir miyim?
Takım arkadaşın katledildi.
Abi benim Blue Blue da gitti değil mi? Blue bendeymiş lan. Abi taşlaştırma attı ona. At geri.
Düşman katledildi.
Gelmedim mi? Tamam, sıkıntı yok. Turtle'ı bırakıyorum. Red'imi medimi alacağım. Red'imi de alalım. Red'den sonra zaten büyük ihtimal canım eski full can haline dönecek. Kerici süpersin. Onu kule altından çıkarma hayatım. Onu kule altından çıkarma. Şu avcı darbem de bitsin. Toplanabilir miyiz şu an? Turtle var. Araba dönüştü. Dikkat. Burada Turtle'a girdiler mi bunlar?
Saldır! Ulti kullanıma hazır.
Olamadık. Abi sisi bana çok vuruyor ya. Baksana bağladı. Abi toplan.
Toplan!
Onlar da altta savaşıyorlar da. Bizim burada Turtle almamız en hayırlısı. Vur şuna. Vur şuna. Vur vur vur. Abi şu Aurora'nın eski şeyi birazcık böyle şeyi an anımsatıyor. Mia'nın eski ultisi vardı. İyi gidi.
Düşman katledildi.
Onu anımsatıyor bana.
Arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu gitti.
Katledildi.
Abi onu bağladı bizi. Sıkıntı yok. Şunu alalım. Gördüğünüz gibi abi çok fazla sağ vuramıyorum şu anda Sisi'ye. O yüzden zorlamayacağım. Araba geliyor. Kaç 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 kaç. Ama araba mide vuracak. Şuradaki hemen X P'mizi alalım. Birden sonra mide mi? Yok. Bir blue alırız. Blue'dan sonra Akanzi Patlanzi. Aha. Abi onu tut, onu tut. Abi yetişemiyorum. Çarp attım ona. İtme ama itme itme. Ultini kapat. Tamam. Abi burada hemen şu e, ormanı alayım. Onu yakalayamazdık zaten. Öyle redimi alacağım, blue'umu alacağım. Sonra abi yavaştan bir yanın üstüne oynamaya başlayabilirim. Çünkü kaplumbağa alt koridorda. Serisinden oynamaya başlamalıyım. Bizimkiler yardırıyor. Helal size çocuklar. Aslanlar, aslanlar bunlar. Kaplan bunlar. Allah araba. Allah yakalayamadım. Arabanın önünü keser, onları da keserdim bu arada. Canları çok azdı.
Kana susamış.
O bizim takım yardırıyor. Güzel. Uzun zaman sonra sola girince güzel takım atıyor. Bak sen Mobile Legends'a ya. Eşleştirme sorunu yoksa bitti mi yeni güncellemede? Ne dersiniz? Eşleştirme sorunu yaşıyor musunuz abi bu güncelleme sorunu?
Abi şunun şeye baksana ya. At onu. Nice. Bu. Şunun geldiğini görünce biraz agresif oynamak istedim çünkü
Takım arkadaşın katledildi.
kestik. Turtle'a yetişirim. Turtle'a yetişirim. Ben Turtle'a göre programlandım ama orada fight yapacaklarını bilmiyordum. Bizimkiler orada birazcık fantazisel bir fight yaptı. Tamam, ben o change'i aldım içime. Aldım içime.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Of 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 of. Vurma vurma. Lan vurma, kill benim killimdi kardeşim ya. Neyse abi güzel. Hemen bir turtle yapıştıralım. Hemen turtle yapıştıralım. Oo. Buna buna ilk önce bu. Bunu.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikili
Hadi oğlum. Yapıştır. Nice o. Ulti. Kapan. Neyse zorlamayacağım abi ya. Onu kesemeyebilirdim. Neyse Turtle'ımıza gidelim. Turtle'ımıza gidelim. Hasarımız muasır medeniyetler seviyesinde. Güzel. Dur can yeniliyorum şu an.
自由になれるのか。
V S beş. Hep öyle derler. Hep öyle derler. Takım arkadaşını her zaman korurlar. Abi araba geliyor da. Ben bunu aldım çıktım diye yorumladım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ee, güzel. Abi gelme. Gelme üzerime katil. Abi full hasar build'i çıkıyorum bu arada arkadaşlar. Full full hasar. Siz de ne çıkacağınızı ne alacağınızı bilmiyorsanız B B M L build'i indirip uygulama içerisinden tabii ki ne alacağınızı görebilirsiniz. Tamam. Ulti modunu onu satayım. Şunun şekle bak birader.
Yıkıldı.
Oy. Doç. Hop. Zenk. Oy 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 oy. Çek yedi lan.
İkide iki.
Hop.
Düşman kana doymuyor.
Zenk. Nice o. Güzel. üçte üç. May Aa manyak. Manyam ver. Manyam ver. İlk out kostümüyle ben manyak atacağım. Manyak. Allah'ım yarabbim.
Takımın bir kule yıktı.
Vahşi yakındı.
俺は巨人を一匹残らず
Düşman katledildi.
Hop. Allah Allah. İçime içime gel. İçime gel. İçime gel. İçime gel. İçime gel.
Efsanevi. Tamam.
Oğlum şu kostüm ne lan böyle? Abi çok iyi yapmışlar ama bu aot yin kostümünü ya.
Bir kule
Yin'in şekli çok güzel oluyor. Sizce nasıl abi? Abi bence en güzel yin olmuş ya.
Arkadaşın katledildi.
Ne dersiniz? Arenası marenası falan. Çok hoş gözüküyor. Bayağı hoşuma gitti. Bizimkiler yine savaş peşinde. Ben Blue'umu aldım geliyorum.
Geri çekil.
Şu Mia'yı bir alıp bit. Oğlum Mia'ya düz vuruşumla tek atarım gibi ya.
Tamam.
Ho ho!
払ってもらわねえと。
Wow, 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 wow. La buna buna. Of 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 has hasar hasar halis mi? Ya sen bir gel, bizim çocukları bir bırak be oğlum be.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Allah can çalma ama, can çalma ama, can çalma. Can çalma, o biraz o can çalması. Of of bak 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 yumruklara bak. Abi dehşet bir kostüm olmuş. Eren Yin. Eren Eren. Abi şu an full hasarım ya. Mia'ya tek atıyorum. Bir Alucard'a tek atamıyorum. O da farmı fena değil. Şöyle aldık itemlerimizi. Hemen bir lord yapabiliriz. Hemen bir lord yapabiliriz. Alalım abi lord'u. Al lord'u babacığım. Oo, one attack.
Lord'u katletti.
Bana misilleme basıyor. <laughs> Adamı nasıl korkuttuysak. Misilleme basıyor ya.
全部俺に投資しろ。
Arabam.
勝てないと思うから諦めんのか。
Hop bilginizi alayım. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Hop. Neredesin lan? Kaçtın mı? <laughs> Kaçmış. Oğlum bağırıyor mu? Bağırıyor lan bu. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Bir şey, bir şey, bir şey. Geldim oraya. Oğlum tek atarım da ölürüm ya. Neyse. Bak şimdi Mia'yı izle bak. Mia'yı izliyorsun değil mi chat? Mia'yı izle. Mia'yı izle. Oy oy. Sen de git. Ah. Hop.
İki de iki.
Nice oyun hocam.
Düşman katledildi.
Aa. <laughs> Güzel.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Haydi oğlum.
Düşman katledildi.
Abi adam bağladı beni.
Arkadaşın katledildi.
Bağladım mı çözülmüyor mihriban. Mihriban. Güzel. Babalar M V P'dir herhalde diye yorumladım ben. otuz bir yıldıza yakışır bir karşılaşma oldu. O M V P on sekiz sıfır beş oynamışım. Güzel. İkinci maça geçiyoruz. iki. Evet abi geldik.
Üçüncü yok, kaçıncı maç bu? İkinci maça, ikinci maça, ikinci maça geldik abi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yerdik yine yinimizi alıyoruz. Hala buraya kadar izlediysen ve hala abone olup zillerden tümünü açmadıysan birazcık kırıcı bir insana benziyorsun.
Ez ve geç. Minyonlar doldu.
Sen ben sana kırıldım. Şu hareketlere bak, şu hareketlere. Şu hareketi yapacağım da abone olmayacaksın ha. Bakacağız. Abi karşıda Saver var ya. Neyse Layla falan var. Layla'dan kasılırız şimdi. Es Kanzi. Kanzi patlanzi kralınyo. Blue'umuzu alalım, Blue'umuzu. Oo, Kufra birazcık gergin. Sinirli oynuyor demek. Hmm. Çılgın çocuk. Abi Akdeniz almayacağım. Akdeniz'e gitmeyeceğim bile. O Kufra flash'ını atmak zorunda kalabilir. Güzel, tamam. Abi direkt şu e, yedi denizin tuşunu alacağım. Yeni sistem değişti abi. Ona alışmamız biraz zaman alabilir. İki ormanı artık aynı anda kesemiyoruz. Al- alanını daralttılar. Artık ormancıların dört seviyenin geç olmasını istiyorlar anladığım kadarıyla. Smite'ını attı. Toplan diyor yine. Ama bende de smite yok ki oğlum.
Savaş büyüsü beklemedi.
Gidip ne yapacağız? Hay ne yapacağız yani oraya gidip? Smite'im yok.
Savaş büyüsü beklemedi. Tamam.
Savaş büyüm beklemede. Ama Flörünü keseriz. Bir tanesini keseriz onlardan. Tut oğlum, saldır.
Saldır!
Hop. Hop bu git. Abi saf varmış bunda ya. Lila'da bir de saf var. Tamam bu öldü. Kaçamaz oradan. İçeriden çıktıktan sonra keseriz bunu. Evet. Hop bunu da tuttum tuttum tuttum. Go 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 go. Hasara bak. Hasara bak. Hop. Güm. Bu da gitti. Bonç atak. Tam ultisini atar o. Hop. üçte üç. Nice oğlum. Nice oğlum. Nice oğlum. Burada Angela gitsin be. Kardeşim ufak bir vergi. Ufak bir ver. Allah. Tamam tamam dur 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 tamam tamam. Büyük bir alayım bunu. O kadar vurmuşum da. O kadar vurmuş. Tamam oğlum. A- agresif oynayacak, anladın mı? Ne bekle?
Beni bekle.
Hop. Ulti. Nice o. Mehmet. Görüşürüz Mehmet. Tamam tamam tamam. Uf uf uf. Ya abi şu efektler mefektler yin böyle büyüyor ya. Tamam kaplumbağayı alacağız balım. Dur. Dur abi dur. Kanka dur, bunu alma ama. Ben alayım da ormancıyım yani, kasılmam falan lazım. Hadi gidelim abi. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek. Ulaşım alma Angela. Sakın onu. Dur, hazır Ross atmışken ben de şuradan gold alayım. Görmedi kimse, görmedi kimse görmedi. Aha gördüm seni. Çık bakalım. Toplan burada. Burada Lila, Lila hiç kimse görmedi. Ayakkabısını ayakkabısı kimse görmesin. Allah.
Burası biraz sıkıntısal oldu. Sorun değil abi, sorun değil. Ya senin bedin değil bence. Kufra'nın bedi. Angela'nın hala Ruam itemi var. üç kere aldı sattı. Onlar birazcık deli abi. Bunlar ben anlamıyorum. Çok garip bir takım. Bu arada Mystic e, otuz iki yıldız galiba şu an. Ya bak yine o orman hatasını yaptım. Artık orman dediğimiz gibi olmuyor.
Düşman kayıp.
Bunu satalım. Layla'yı bir daha kesmeye gideceğim. Blue'yu almadan. Ya Yincim tam ya Kufra tamam oğlum. Bak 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 bak. Toplan.
Ulti hazır değil.
Bıçakları kapandı go. Go oğlum, bu nasıl alır? Gel buraya.
Düşman katledildi.
At ultini at. Bak Saber beni nasıl kovalıyor baba. Neyse abi. Gel buraya ittirelim biz seninle. Tamam, bunun bu şeyi bu yok. Bıçağı yok. Hop. Tamam, bıçakları yokken aldık. İçine aldım, içime aldım, içim.
Katledildi. Tamam. Takım arkadaşın
Lorin stun attı ya.
düşman katledildi.
Neyse abi hala iyiyiz, hala iyiyiz. Sorun değil abi. Sorun değil ama Kufra abi benimle oynamıyor ya.
Takım arkadaşın
Ya ben bu Kufra'ya güveniyordum. Oyun başında böyle hamleler mamleler yaptı da. Kufra bizi öldürmek için elinden geleni yapıyor abi. Mesela böyle oyuncuları sinirlenmen lazım. Neyse abi bundan sonra düzgün oynamaya gayret göstereceğiz. Tabii ki sizin attığınız beğeniler sayesinde.
Hadi kaplumbağayı alalım.
Ya sen oğlum ben sana güvenmiyorum. Ben senin dediğin hiçbir şey yapmam oğlum. Speedy. Speedy Arda. Speedy Arda'nın farmına bakayım. Onun da farmı da iyi. Kel'in farmı biraz yüksek de onu içime alsam da kesemeyebilirim. Angela'mız mancela'mız da var. Sıkıntı yok abi. Bu maç garanti bizde de. Oyunun başında ben kasıldım. Şimdi yediğinizi medinizi de çıkacağım. Öyle. Toplanmam lazım abi Kufracığım. Bana gel pozisyon yarat. Evet.
Düşman katledildi.
Abi çekme artık, eskisi gibi değil. Eskisi gibi değil ama çekme. Turtle'ın da daralttılar.
Ulti hazır değil.
海の向こうには 自由がある。
Ulti kullanıma hazır.
Ulti kullanım hazırsa şuraya atla bakayım nasıl atlıyorsun.
Kule yıktı.
Atla oraya atla. Oraya atla ki görelim çalıyı da. Tamam. Bu gitti. Abi.
Bir düşmanı katletti.
Saber orada. Şuna saldır.
Saldır.
Zınk. Çıktım. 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 Saber mid'de kimi kesiyor? Tamam abi gel.
Seri katile bağladı.
Gel. Ultisi yok onun. Turtle alalım.
Ulti hazır değil.
Toplan.
Kuleniz yıkıldı.
Saldır buna. Ama bak Kufracığım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hayatım dur. Görüş alacağım diye gidip bize sattırma da. Oradan görüş ver.
Ulti kullanıma hazır.
Oradan görüş lazım bana. Evet bebeğim. İyisin. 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 Aferin. Çaldırmam ben bunu. Rahat oyna. Hop. Ben buna bir tane koydum.
Katletti. Kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Bekle. Ama bu yaptığın terbiyesizliktir, haberin olsun.
Seri katil.
Tamam abi. Şurayı şöyle ittirelim. Gel abi, al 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 al. Tamam. Çok relax oyna ya. Relax oynayacaksın bu oyunu ya. Canım benim. Bu kadar. Oraya artık şunu kesmenin zamanı gelmedi mi size de? İstediği kadar can yenilesin. O öldü. Oo evet evet. Öyle yapınca şeymiş. Uzaylılar gerçek oluyormuş. Evet. Tamam. Burayı ittirdik hayatım.
Ulti hazır değil.
Mid'e inelim mi? Mid'de onu tekleyebilir miyiz? Ultim geliyor. üç iki bir. Onlar aşağı indi. Ben mid'i ittirip geliyorum. Görüşüm var mı? Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Ben de arkadan kapattım. Arkadan kapattım. Go. Launch attack. Launch attack. Oğlum bunlar bak ama iki oldu ha saf. Tamam bu. Aha bu kim? Bu kim? Ultimi atmama gerek bile yok. Vahşi. Dur dur. Saber Base'den çıkar çıkmaz.
Yıkıldı.
Saber Base'den çıkar çıkmaz. Girer miyiz?
Ulti hazır değil.
Girer miyiz hocam? Hocam girer miyiz? Yapmaz mıyız ha şöyle toplu yerde?
起こさせない。
Ee bunlar. Ho ho! Ya! Ya! Alman'a döndüm bir an. Atla. Hadi oğlum. Safı yok onun. <laughs> Atla işini abi. <laughs>
Bir kuleyi yıktın.
Ee senin saf da yok balım. Nasıl yapacağız onu?
Efsanevi.
Ha, ben yürüyemiyorum. Ağırlık yapıyor galiba. Tamam. Zınk. Oy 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 oy. Oğlum koydum mu oturtuyorum ha. Vallahi billahi bak. Koydum mu oturtuyorum. Sensei böyle oynayamaz. Vallahi bak. <coughs> Tamam.
Ulti hazır değil.
Ben bir ittireyim bari. Abi sal artık, sal sal. Ağlatmalı, ağlatmalı, kışkırtmasal.
Arkadaşın katledildi.
Gideyim bir daha şimdi Lili'ye keseyim. Sinirlendirdi beni. Veya dur aşağı koridorda üç. Saber buraya Blue'sunu almaya gelir. Gelir gelir. Gelir bakar bir. Nabız yoklar mısın? Yoklamazsın. Yoklamazdım. Kadere de inanmazdım. Aha. At bana ulti at.
Ulti hazır değil.
Wow! Ya!
Allah ejderha geldi, <laughs> korktum anasını satayım bir an.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah. Vurma bana. Ben kaçıyorum buradan abi. Burada, burada çünkü öleceğim, hiç gerek yok. Öleceğim orada ben.
Katledildi.
Ama balım. What are you doing? Balım. Ama Moskova, Speedy. Hmm. Yakıştıramadım sana bu hareketleri Speedy Arda. Niye aldı ki? Ha, niye yaptı böyle bir şey? Ya belki bana lazımdı. Belki şeydi. Rakibin red'i bitecek şimdi üstündeki. Neyse abi. Orada saldır, orada saldır. Bir durun oğlum. Bir durun, bir sakin. Azıcık zevk almayalım mı? Azıcık zevk almayalım mı? Azıcık zevk alalım ya. Azıcık göbek atalım ya. Ya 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 evet. Kaçacaksın öyle, kaçacaksın. Buna yin korkusu denir. Yin mi? Anladın? Oo ya. Bu da gitti. Hop. Vahşi. Vahşi. Manyak. Saldır. O.
Kule yıktı.
Oh ya. Neyse manyak gitti ama olsun. Kufra birazcık daha önce davransa güzel olurdu.
Kuleniz yıkıldı.
Oyunu uzatıyor muyuz hocam? Hocam oyunu uzatıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ne yapsak? Yapsak mı şöyle? Aha öldü mü o? Olsun. Ay. Ay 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 ay. Lord'u alalım. Onlar Lord'a girmiş lan. Onlar Lord'a girmiş. Koş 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 koş. Allah, Lord'u hızlı aldılar ha. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Layla'nın farmı fena değil. Layla'nın farmı fena değil. İyi. Blue'mu mulumu alayım.
Hazır değil.
Abi Saber'a yakalanmadığım sürece herhangi bir sorun bulunmuyor. Hop bu gitti bir. O tek yedi zaten.
Düşman kendini kuleniz saldırı altında.
Bu tek yedi abi. Relax. Ya Layla. Balım. Olmuyor.
Kuleniz yıkıldı.
Ya buraya. Oğlum adamlar Lord'u almış. Pardon. Pardon pardon. Hemen ittireceğim. Şöyle. Siz Lord'u kesin. Ben birilerini tekleyeyim. Ya! Ananın. Wow! Angelam da Angelam. Ya buraya!
Saldırı altında. İki de iki.
Allah.
Kuleniz yıkıldı.
Au! Bu sertti dostum. Aman hocam. Aman hocam. Aman. Dikkatli oynayın. Şuna gir. Gir ona. Evet iyisin. Dikkat ama. Ama dikkat. Adamlar da kasıldı abi, tamam bitirmeye oynayalım şimdi. Ee, kar sopası alacağım bir tane. Çünkü adamların içinde böyle olmadık bir yerde kalırsam kar sopasından sonra kaçma yeteneğimi kullanarak çok iyi bir şekilde adamların içinden sıyrılabilirim. Onu göz önünde bulunduralım. Tamam, şimdi gidelim. Blue'umuzu alalım. Tamam canım.
Ulti kullanıma hazır.
Aldım.
あんな悲しいことは。
Bunlar aşağıya doğru ilerliyor ama. Arkadan gelenleri avlayacağım ben.
Düşman katledildi.
Ama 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 ama. Oo ya.
Bir düşmanı katlettin.
Ya buraya. Nice.
Katledildi.
Bu da gitti. Bitiş mi? Bitenzi mi? Abo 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 ya Rabbim. Kaç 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 bizi kesecek. Ona bir bait atayım mı arkadaşlar? Zonya bait'i. Yapayım mı öyle? Yapsak mı şöyle?
Lord'a saldır.
Bu gitti abi.
Katledildi. Bir düşmanı katlettin. Lord'a saldır.
Aa bu kim? Oo, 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 oo. Babalar kaçar. Ben hemen Zonya'mı sattım. Buradan girdim. Ölümsüzlük aldım.
Lord'a saldır.
Oğlum bekleme sürem de çok dehşet oldu ha. iki saniyede bir skill falan atıyorum. Orada saldıralım hadi.
Lord'a saldır.
Bu hareketlere ama hareketlere bak kanka. Ama kanka sana hiç yakıştı mı bu hareketler? Hiç yakıştı mı? Hop çarpımı da atarım acımam. Şu hasarı kes. Gel buraya.
İki. Üçte üç.
Ama çalma çalma kanka kanka. Kanka ama çalma işte. Ama çalma işte. Neden çalıyorsun kanka? Bedelini ödeyeceksin kanka. Bunu da kestiniz ve burada bu karşılaşma biter. Yapıştır. Yapıştır. Versingenstreise. Nice oğlum. Babalar otuz iki yıldız olur. Baba M V P yüzde kaç vurmuşum? Çok, onu çok merak ediyorum. Yüzde kırk iki vurmuşum. Belki bunu ilk video yapmışımdır. Diğerini ikinci video yapmışımdır. Bilemiyorum. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.